Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber madende pişirdiğim şeyleri ısıtacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sizin çok istediğiniz Bay Doktor'u getirdim. Ve birazdan yolda geliyor arkadaşlar. Getirdim. Az ısrarla olmuş olabilir. Israrlı olmasaydı olmazdı. Ama arkadaşlar gelecek yani, gelecek. Çünkü o da sizlere video atıyor.
Yunus!
Ben de atayım.
Yunus!
La bakın arkadaşlar geldi. Arkadaşlar ben gidip geleyim. Ne oldu lan?
Kapıyı aç.
Bakayım bu arada Bay Doktor. Bay Doktor gir lan içeri.
Musa nerede lan?
Hı?
Musa.
Yok.
Odasına bakacağım. Gizlemiş olabilirsin.
<laughs> Ya arkadaşlar bu Bay Doktor Musa'yı çok seviyor ya. Ama Sakar da Musa'yı demek istiyor. <laughs> Hadi hadi yok ya.
Tamam.
Arkadaşına güvenmiyor mu?
Tamam tamam hadi. Karpuz.
Hı?
Karpuz.
Tam benim kafada olsun gel.
Karpuz de. Karpuz karpuz.
Bende bir sürü kapus var, kapus var.
Karpuz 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 karpuz.
Ben şu maden eşyalarımı bir indireyim.
Karpuz karpuz karpuz. Abla benim olsun mu?
Olamazsın.
Ya.
Çünkü onlar bizim en iyi eşyalarımız.
Bu benim olsun.
Hani en güzel.
Ama ben nasıl gideceğim? Otobüsle. Nasıl gideceğim?
Ben sana ne kadar bırakırım arabamla.
Evi çok uzak.
Tamam. Bırakırım.
Bursa. Evi Bursa.
Bırakırım. Bırakırım. Benim arabamda uçma şey var, 2 dakikada uçarız. Oo, çok yoruldum. Biliyor musun Bay Doktor, ben bugün madene girdim, şey yaptım.
Karpuzlu su var mı? Karpuzlu su.
Lan ne karpuzu su, 2 dakika bir dur la.
Karpuz aldım ben.
Arkadaşlar yanınızda da Bay Doktor'a bir kızarım da. Neyse boşver.
Karpuz aldım.
Arkadaşlar.
Hadi bekliyorum sizi. Şakayı da inanıyorsun ya.
Arkadaşlar bir sürü şey biriktirdik arkadaşlar. Ama madende her şey var ama elmas yok. Bulamıyoruz yani. Elmas diye bir şey yok madende.
Ayşegül neredeydi?
Hı?
Doğru, Ayşegül gitti bayağı doktor yanına. Bir de biz ikimiz kaldık.
Hı?
Sakar da gelecekmiş ha.
Sakar aman Musa gelirken gelmesin. Kapışırlar. <laughs>
Evet.
Aman gelsin oraya gelsin. Yarın da Musa yok. Ertesi gün de Musa yok. Biliyorum artık.
Musa ne zaman gelecek hakikaten?
Musa'yı bilmem. Arkadaşlar çok uzaklara gitti çünkü. Birisi Antarktika'ya gitti.
Evet.
Birisi yok Amerika'ya gitti. Birisi Afrika'ya gitti. Birisi Bay Doktor'un yanına gitti. <laughs>
Deliler ya. Niye gelmiyorlar ki?
Herkes bir yere gidiyor.
Sıkıldım. Ben gidip elbise giyebilir miyim?
Giyme.
Üstüm ıslak.
Dur abi.
Senin üstünden bana versene.
Tamam. Ben getireyim.
Senin üstünden.
En güzel üstümü getireyim bekle.
Tamam, bana bir bekleyeyim.
Uy 24 seviyeyim sen.
Ha?
Ben 24 seviyeyim sen.
Bir.
Bir seviye misin?
Evet.
<laughs> Ben ejderhayı öldürdüm. <laughs> Uy 24 level bastım la. Ama ben hiç ölmüyorum. Siz her dakika ölüyorsunuz.
Elbise verse ölmem. Elbise.
Siz her dakika geberiyorsunuz. Böyle diyorsunuz geberiyorum. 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 Ben kendime bir iş alayım. Tamamdır istedim.
Senin üstü var ya.
Anam varmış ya.
O takımı diyor.
Vaymış lan ben elbise. Ben niye alıyorum? Ya ben üstüme indirdim ya gerizekalı. Hadi arkadaşlar ben gideyim aşağı. Arkadaşlar bu elbiseyle hiç acıkmıyoruz arkadaşlar. Yani siz acıkıyorsunuz, yani biz hiç acıkmıyoruz. Şu anda hiç aç değilim arkadaşlar. Çünkü bu elbiseler parlak elbiseler böyle. Böyle takımlı elbiselerle böyle. Ben kendi elbiseni kureteyim.
Al. Attım.
Sen benim elmaslarımı mı çaldın lan?
Yok.
Evet üstünde.
Demirleri sana vereceğim.
Bir, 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 bir.
Pişsin.
Ya BAY doktor sen niye şey yapıyorsun? Bak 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 ağzını kafa takmış gerizekalı.
Ben ne vuruyorum lan?
Gerizekalı olduğun için. Arkadaşlar ben yanımda her zaman bir kazma bulunduruyorum. BAY doktor daha benden önemli zaten. Her dakika yanımda bir şey alıyorum. Her dakika bulunduruyorum.
Hadi bir.
Hadi lan.
Pişmiyordu ki.
Abuzittin kıllı bacak. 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 Abuzittin kıllı bacak.
Havuz etti kıllı bacak.
Ya şu pisler de biz şey yapsak ya. Yeter lan. Arkadaşlar bir türkü patlatayım mı la?
Hayır patlatma.
Sandılar Türk uyudu ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Sandılar Türk uyudu ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu ata cenge buyurdu.
Ya o şarkı söyleme ya. En sevdiğim şarkı.
Türk'ün asker olduğunu dünyalara buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara buyurdu.
Ne uyuyorsun?
Sandılar Türk uyudu ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu ata cenge buyurdu. Heh, tamam. Şimdi
Arkadaşlar bu videoda tam bir 10.000 like istiyoruz arkadaşlar. Eğer 10.000 like gelirse bunun en yeni bölümünü çekeriz arkadaşlar.
Görüşürüz.